Esenlikler ve kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bu benim kanalımdaki birinci videom olacak. Konuya girmeden önce şunu belirtmem gerekiyor ki ben bir Türkolog ya da bir dil bilimci değilim. Kendi başıma e, dil hakkında okumayı seviyorum. Tarihi konular hakkında araştırmayı, okumayı seven bir insanım ama üniversiteye gidip e, Türkoloji okumuş ya da dil bilimci olmuş bir insan değilim. Yani eğer hatalarım olursa kusura bakmayın. Konumuzla başlayalım. Konumuz bugün ne? Benim birinci videomda bu kanalımda Çağdaş Türkmence, Divanu Lugati't Türk Türkçesi ve Çağdaş Anadolu Türkçesinde var olan temel söz varlıklarını karşılaştırmak istiyorum. Dil hakkında konuşurken yine hemen konuya atlamadan önce birazcık e, dilin yapısı hakkında konuşmak istiyorum. Dilin yapısı hakkında derken neyi kastediyorum? Şunu belirtmem gerekiyor ki dil dinamik bir şeydir. Yani dinamik derken dil sabit kalmaz. Dil coğrafyaya göre, göçlere göre, sahip olduğun komşulara göre değişen bir şeydir. Örneğin bugün bizim konuştuğumuz Türkçe, iki yüz yıl sonra konuşulan Türkçe ile aynı Türkçe olmayacak. Aynı şekilde bugün konuştuğumuz Türkçe, bin yıl önce konuşulan Türkçe ile aynı Türkçe değildir. Özellikle şunu kafamızda tutmamız gerek. Türkler büyük bir coğrafyaya yayılmış bir toplumdur. Sibirya'dan tut Balkanlara, hatta Kuzey Afrika'ya kadar Türk toplumları vardır. Doğal olarak Sibirya'da yaşayan bir Türk toplumunun Anadolu'da ya da Balkanlar'da yaşayan bir Türk toplumuyla teması kesilmiştir. Doğal olarak Balkanlar'da e, yaşayan Türk toplumlarının komşusu, Anadolu'da yaşayan Türk toplumlarının komşusu ve Sibirya'da yaşayan Türk toplumlarının komşusu değişiktir. Dil de dediğim gibi sahip olduğunuz komşulara göre, mensup olduğunuz dine göre, yaşadığınız coğrafyaya göre değişen bir şeydir. Örneğin Sibirya'daki Türk toplumları Sibirya yerlileriyle iletişime geçmiştir ve çoğu sayıda e, Sibirya dillerinden alıntı sözcükler almışlardır. Buna ödünç sözcükler de diyorlar. Biz de Anadolu'ya göç etmiş Türkler olarak doğal bir şekilde Müslüman olduğumuz için Arapça ve Farsçadan ödünç sözcükler almışızdır. Ve doğal olarak temasımız kesildiği için Türkiye'de ve Balkanlarda gelişen Türkçe diğer coğrafyalarda, örneğin Kafkasya'da, örneğin İran'da, örneğin Orta Asya'da, Sibirya'da, Çin'de gelişen Türkçeden değişik gelişmiştir. Çünkü bizi etkileyen kültür, bizi etkileyen komşular onların komşularından, onları etkileyen kültürlerden değişiktir. Bundan başka e, Türk dillerinin kolları hakkında da e, bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Örneğin Türkmence ve Türkçe ya daha doğrusu Çağdaş Anadolu Türkçesi. Bildiğiniz gibi Türkmence ve Türkçe, Türkçenin Oğuz koluna mensuptur. Buna Oğuzca da denilir. Bu Oğuz koluna dediğim gibi Türkmence, Türkçe, Azerbaycan Türkçesi, Gagavuz Türkçesi, Irak, İran ve e, Suriye Türkçesi dahildir. Bundan başka Gürcistan'da ya da Balkanlarda da Türkçe konuşan toplumlar Oğuz Türkçesini konuşurlar. Türkçenin değişik kolları da vardır. Örneğin Kıpçak Türkçesi. Kıpçak Türkçesine Kazakça, Kırgızca, e, Karaçayca, Kumukça, Tatarca dahildir. Başka bir kol Karluk Türkçesidir. Karluk Türkçesi Çağdaş Özbekçe ve Uygurcadan oluşmaktadır. Sibirya Türkçesine örneğin Altay, Tuva, Yakut, Hakas Türkçeleri dahildir. Bundan başka Halaç ve Çuvaş Türkçesi vardır. Halaç Türkçesi sadece Halaçlar tarafından konuşulur. Çuvaş Türkçesi sadece Çuvaşlar tarafından. Ee, ama bazı tarihçilere ve dil bilimcilere göre Hunların konuştukları Türkçe, Bulgarların konuştukları Türkçe ve Hazarların konuştukları Türkçe de Çuvaş Türkçesi ile aynı bir kola mensuptu. Ama bugün Çuva, e, Çuvaş Türkçesi o kolun tek yaşayan dilidir. Diğer diller, Hun Türkçesi, Bulgar Türkçesi, Hazar Türkçesi yok olmuşlardır.
Peki bugün Türkmence ve Türkçenin temel söz varlığını Karahanlı ya da Divanu Lugati't Türk Türkçesiyle karşılaştırmak istiyoruz. Peki Karahanlı ve Divanu Lugati't Türk Türkçesi nedir? Öncelikle Karahanlılar dokuzuncu yüzyılda kurulmuş bir Türk devletidir. Hatta ilk Türk Müslüman devletlerindendir. Müslümanlığa geçmeden önce Budizm, Maniheizm ve Şamanizm gibi dinlere mensuplardı. Onların Türkçesi hakkında şunu diyebiliriz. Karahanlı Türkçesi çağdaş Özbekçe ve Uygurcanın atasıdır ve Karluk Türkçesi koluna mensuptur. Yani Oğuzca değildir. Bizim bir kuzenimiz, bizim bir kardeş kolumuz sayılır. Ama aynı eşit değildir. Peki Divanu Lugati't Türk nedir? Divanu Lugati't Türk on birinci yüzyılda Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan bir sözlüktür. Ama sadece bir sözlük değildir. Orada e, atasözleri geçer. Örneğin Türklerin e, tarihleri hakkında da kısa bilgi verir. Boylar hakkında. Türkler tarafından kullanılan atasözleri, deyimler ve efsaneler hakkında da kısa bilgiler verir. Ama belirtmemiz gerekiyor ki Kaşgarlı Mahmut dediğim gibi Karahanlı Türkçesi yani Karluk Türkçesini kullanırdı. Doğal olarak da o dönem Karahanlıları merkeze almıştı. Yani e, daha çok Karahanlıları merkeze alarak onlar hakkında, onların dili hakkında bilgi vererek yazıyordu. Hatta şeyine bakarsanız, kitabına bakarsanız, örneğin Türklerin, yani Müslüman Türklerin kafir Türklere, Müslüman olmayan Türklere karşı savaşından bahseder. Örneğin Buda'nın e, heykelini sıçtık, onların e, put evlerini yıktık. Ya da kafir Türklerin ağaçlara, dağlara taptıklarını belirtir. Yani e, Karahanlıları merkeze koyarak onları hem diğer Müslüman Türklere hem de Müslüman olmayan Türklere karşı daha üstün olduklarını vurgulam- e, vurgulamaya çalışan bir yazardır. Bunu da belirtmem gerekiyor ki yazdığı kitap ya Divanu Lugati't Türk Daha çok e, Türkler için yazılmamıştır. Yani onun yazma, e, yazmasının nedeni halifeye, Müslüman olan e, Araplara, halifeye Türkçe öğretmek içindir. Yani bu kitabı kendi halkı için değil de daha çok yabancılara Türkçe öğretmek için kaleme almıştır. Bu sözlük, bu kitap Türkçenin ilk sözlüğüdür. Türkmence ve Türkçe hakkında da kısa bir bilgi verelim. Daha önce belirttiğim gibi Türkmence ve Türkçe, Türkçenin Oğuz koluna mensuptur. Türkmence daha eski, Türkçenin daha eski bir şeklidir. Bundan sonra Azerbaycan Türkçesi oluşur ve daha sonra Anadolu Türkçesi. Gerçi belki eski Anadolu Türkçesi ve Azerbaycan Türkçesi e, kata koymamız gerek. Yani onlar birbirine benzer e, bir e, unsurdur bence. Bu eski Anadolu Türkçesinden Selçuklu zamanında Osmanlı zamanına geçişle bir avam, bir halk Türkçesi oluşmuştur. Avam Türkçesi demek halkın konuştuğu, yani köylünün, işçinin, askerin konuştuğu Türkçedir. Bu avam Türkçesinin yanında Osmanlılar buna kaba Türkçe de derlerdi. Divan Türkçesi, tarikatların konuştukları Türkçe ve e, saray Türkçesi de oluşmuştur. Örneğin Fatih Sultan Mehmet'in yazdığı şiirlerine baksanız bunu pek anlayamazsınız. Çünkü saray Türkçesinde ya da divan Türkçesinde kullanılan e, sözcükler yüzde altmış Arapça ve Farsça. Hatta bunlar yüzde seksene kadar çıkıyor. Bundan dolayı Türkçe e, sözcükler divan Türkçesinde ve saray Türkçesine az olduğu için bir e, kaba Türkçe konuşan bir insan olarak, bir halk Türkçesi konuşan bir insan olarak bunları anlamanız daha zor oluyor. Bugün konuştuğumuz çağdaş e, Cumhuriyet Türkçesi, bu halk, bu Osmanlı'nın kaba Türkçe dediği, bu avam Türkçesi, bu köylü, asker, işçinin konuştuğu Türkçenin devamıdır. Yani Türkmence, Türkçenin daha eski bir halidir. Ve çağdaş konuştuğumuz Anadolu Türkçesi, Selçukluların buraya getirdiği Türkçenin, Osmanlı'da halkın konuştuğu Türkçenin devamıdır.
Bununla beraber temel söz varlığına geçelim. Daha önce belirttiğim gibi dil değişebilir. Sözcükler değişir, değişir, ödünç sözcükler alınır, komşulardan kültür, değişik kültürlerden sözcükler alınır. Ama temel söz varlığı hep ortak kalmalıdır. Ve hep ortak kalır da bütün dillerde temel söz varlığı ortak kalır. O temel söz varlığı kolayca yerini diğer dillerden gelen sözcüklere bırakmazdır. Bununla beraber galiba yeterince konuştum ve şimdi sizinle beraber size Tür-, Türkmence, Divanu Lugati't Türk, Karahanlı Türkçesi ve Türkçenin temel söz varlığını göstereceğim. Yani karşılaştıracağız. Burada belki size kaynaklarımı da açıklamam gerek. Eğer kendiniz sözcüklerle, sözcük ve sözlüklerle ilgileniyorsanız size şunları tavsiye etmeliyim. Öncelikle Türkmence ile başlayalım. Türkmence'de Talat Tekin'in bir Türkçe-Türkmence sözlüğü vardır. Bunu eğer paranız yoksa, eğer alamıyorsanız internette de P D F olarak bulabilirsiniz. Karahanlı Türkçesine gelince tabii ki burada temel kaynağımız Divanu Lugati't Türk. Divanu Lugati Türk'ü yine tekrar ediyorum. Eğer paranız yoksa, ekonomik durumdan e, para vermek istemiyorsanız internette P D F olarak bulabilirsiniz. Bundan başka Karahanlı Türkçesi hakkında Suat Ünlü, Suat Ünlü denilen bir yazarımızın, bir araştırmacımızın Karahanlı Türkçe Sözlüğü adında bir kitabı vardır. Ben iki kitabı da Divanu Lugati't Türk ve Suat Ünlü'nün yazdığı Karahanlı Türkçesi Sözlüğü'nü de okudum ve ikisini de tavsiye edebilirim. Peki Türkçe'ye gelince, Türkçe'ye gelince ön, öncelikle size derleme sözlüğünü tavsiye etmeliyim. Derleme sözlüğü nedir? Derleme sözlüğü T D K'nın yani Türk Dil Kurumu'nun Atatürk, yanılmıyorsam Atatürk dönemi olmalı ya da daha sonra da olabilir, yaptığı bir sözlüktür. Ama bu sözlük İstanbul Türkçesini, yani çağdaş e, Cumhuriyet Türkçesinin temel aldığı e, İstanbul Türkçesinin değil de köylerde konu, köylerde konuşulan örneğin ağızların e, söz varlığını ortaya koyar. Örneğin e, bilmem Mardin ağzı, İzmir ağzı, Trabzon ağzı, Rize ağzı. Ya bunlar İstanbul Türkçesinde e, var olan sözcükler değil de e, köylerde, Anadolu'nun taşra bölgelerinde konuşulan dillerden derlenmiş, dillerden toplanmış sözcüklerdir. Ve kendi görüşüme göre bu ağızlardan toplanan, bu taşra bölgelerde toplanan sözcüklerde daha fazla eski Türkçe ile eşit olan sözcükler, eski Türkçe'de kullanılan sözcükler bulmak daha olasıdır. Yani onlar o taşra Türkçesinde daha fazla ortak sözcükler bulabilirsiniz. Yanılmıyorsam T D K bunu on iki ciltte yayınlamıştır. Derleme sözlüğü. Tekrar ediyorum, paranız yoksa bu sözlüğü de internet üzeri P D F olarak bulabilirsiniz. Bunun yanında Ötüken Yayın Evi'nden çıkan Yaşar Çağbayır'ın sözlüğünü tavsiye etmeliyim. Bu sözlük gerçekten e, Türkçe ile e, sözcüklerle ve sözlüklerle ilgileniyorsanız bu sözcüğe e, almanızı, bu sözcü, e, sözlüğe bakmanızı tavsiye ederim. Yaşar Çağbayır'ın yayınladığı sözlük. Orada kelimelerin kökeni, e, ne zaman kullanıldığı falan filan da belirtilmekte. Benim de bu şey için burada kullandığım kaynaklarda bunlardır. Örneğin Derleme Sözlüğü, Yaşar Çağbayır'ın Sözlüğü, Talat Tekin'in Türkmence Sözlüğü ve Divan Lügati Türk ve Karahanlı Türkçesi Sözlüğü'dür. Ama galiba ben burada artık yeterince konuştum ve şimdi e, size Türkmence, Divan Lügati Türk Türkçesi ve Çağdaş Anadolu Türkçesinin temel söz varlığını tanıtmak istiyorum. Ve burada videonun sonuna ulaştık. Umarım her şeyi düzgün bir şekilde okuyabilmişsinizdir. İlk videom olduğu için biraz amatörce olmuş olabilir, bunun için özür dilerim. Burada belki tekrar belirtmem gerek ki bu temel söz varlığı karşılaştırması, yani e, Divan-ı Lügati Türk'teki on bin sözcüğü karşılaştırmadık ya da Türkmen Türkçesindeki.
Eğer bu konu ilginizi çekiyorsa, eğer daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, tekrar edeyim, Talat Tekin'in Türkmence Sözlüğü ve Divan-ı Lügat-ı Türk'ü. Eğer paranız yoksa, eğer ekonomik durumdan alamıyorsanız internet üzerinde bulabilirsiniz. Ama bu videoda sadece temel söz varlığını karşılaştırmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve hoşça kalın.